Selam arkadaşlar. Detaylı inceleme serimize garajımızın yeni üyesiyle devam ediyoruz. Bu sefer çok enteresandır ki siz bayağı bir güzel tepki gösterdiniz bu arabaya. Sosyal medyada paylaştığımda hani herhalde herkesin gizli bir halk kahramanıymış bu station aşkı. O yüzden ben de çok bekletmeden arabanın eksiklerini düzelttikten sonra sizinle bu videoyu çekmek istedim. Aracımız nedir? Aracımız 2011 model E91 kasa kodlu, E90 sedanları, E91 stationları, E91 kasa kodlu BMW 320 dizel M Sport. Tam açılımı bu. M Sport bizim daha bir bildiğimiz tabirle M pakete tekabül ediyor. Ben böyle değişik bir günlük araç arıyordum. Garajın da yeri geldiğinde işlerini üstlenebilsin, hani bir arkasına koltuk koyalım, jant koyalım, belki birine götürürüz getiririz bir şeyler diye biraz çok fonksiyonlu bir araç arıyordum. Aynı zamanda çocuğumla eşimle de rahat bineyim, konforlu bineyim. Ama tabii aynı zamanda da Driven34 konseptine, yani farklılığı ve enderliğiyle de uygun bir şey olsun istedim derken ilanlarda aranıp aranırken daha önce sahip olduğum E90 320 dizellere bakıyordum. Çünkü çok memnun kalmıştım araçtan. Bu station'ı buldum. Tesadüf Antalya'da, memleketimde buldum. Hem M paket olması, hem makyajlı olması, hem de aracın opsiyonlarının epey yüksek olması çok hoşuma gitti. Bir müddet bir pazarlık, sohbet, ekspertiz vesaire derken arabayı aldık. Teknik özelliklerinden hızlıca bahsedeyim çok sıkıcı olmadan. Araç 2 litre dizel, garajımızın en az yakan aracı artık. 184 beygirlik E90 jenerasyonundaki en üst motorlu 2.0 dizel. Bunlar en dayanıklısı, en sağlamları olarak biliniyor. Gerçi bazılarında yüksek kilometrelere yaklaşınca zincirlerde bazı problemler olduğu söyleniyor. Belki kilometresi çok artmadan onu da önceden yaptırabiliriz. 2 litre dizel yaklaşık 7,5 ile 8,5 litre arası uzun yol tüketimi var. Şehir içinde çok aşırı trafikte 9'lara kadar çıkıyor. Ama açıkçası diğer arabaların yanında bize yani çok çok uygun geldiği için hiç lafı bile olmuyor. Performanslı bir dizel. 184 beygir 2 litre bir makine için hiç de azımsanacak bir değer değil. Yani yeterli, günlük işlerimize her türlü yetecek kadar keyifli.
Aracın biraz genel özelliklerinden size bahsedeyim. M paket nedir? Artık pek çoğunuz biliyordur ama üzerinden geçeyim. Ön tampon, arka tampon, yan marşpiyeller spor bir versiyon oluyor. Biraz daha yere yakın, delikleri, hava kanalları daha geniş oluyor. 18 yine BMW'ye ait M jantlar üstünde mevcut. M paket aldığınız zaman BMW'de Audi'ler gibi iç paket dış paket diye bir ayrım yok. M Sport arabaların hepsi içi de M olarak geliyor. Recaro'nun özel M paket için tasarladığı koltuklar var. M yazan bir direksiyon, ayak dayama bölümü. Benim hatırladığım bunlar. Bir de sanırım el freninin kolu da birazcık farklı. İçinde de yine M pakete özel karbon görünümlü, karbonu andıran bir gri alüminyum trim seçeneği var. Böyle küçük detaylar, bir de antrasit siyah tavan pek çoğunda olur. Tabii arabadan arabaya bunlar biraz değişiklik gösterebilir. Şimdi arabayı aldık, neler yaptık? Önce size bir onları anlatayım. Arabayı aldığımızda bu halde değildi. Çok perişan, kötü bir halde de değildi ama işleri vardı. Zaten artık bizi biraz tanıyorsanız kanalımızı ve tarzımızı, bu küçük işleri yapmaktan keyif alıyoruz. Bize çok yük, elzem gelmiyor. Neler yaptık onları da kısaca üstünden geçeyim. Aldıktan sonra neler yaptık? Bunu uzun bir vlog halinde çekemedim. Kusura bakmayın, çok seyahatlerim vardı bu aralar. Ama şu an tek tek hepsinin üstünden geçeceğim. İlk önce aracın siyah ön ızgaraları vardı. Kaba tabirle böbrekleri vardı. Onları ben kroma geri çevirdim. Ben bunu seviyorum. Nedense yani M3 CSL gibi bir hardcore sporda bile onu krom kullanırken dizelde onun böyle spor görünümlü siyah olması çok hoşuma gitmedi. Gerçi E90 M3'ün çerezde yapmıştım. O ona daha yakışıyordu. Bunu da yapmışken sadece dışı değil içi de krom olanını seçtim. Çünkü dış çerçevesi krom, içi siyah olunca biraz çok yakıştırmıyorum tipini. Full krom daha bir kendini gösteriyor ama çok abartılı da değil. Onu yaptık. Ön tamponumuz yeniden boyandı. Arabanın bizden önce önden küçük bir kazası olmuştu. Bu kaputu biraz katlanmış, tamponu da biraz içeri girmiş. Bir tedavisi yapılmış ama çok başarılı değildi. Biz onu aklımız rahat etsin diye açtık iyice, bütün park sensörlerinin tutacaklarına kadar, ızgaraların klipslerine kadar hepsini tazeleyip yeniden boyattık. Aynı şekilde kaputta yapılan işlem de çok iyi değildi. Kaputun da tekrardan bir zımparayla boyasını aldık. Macun, aşırı macun atılmış yerlerini düzelttik. Yeniden pırıl pırıl simsiyah, safir siyah rengine boyadık. Araba opak değil, safir siyah. Daha sonra boyadığımız bir yer daha söylemem gerekir. Arka kapı. Arka kapıda da tam nedenini bilmediğim şu ön kapı kolunun arkasından bir 30 santim geriye kadarki bölümde bir dalga vardı. Şu tam kırılma noktasında.
Çaprazdan falan bakarken beni rahatsız ediyordu. Araç sahibi de bana bahsetmişti, bu çok iyi olmadı, bir daha yapın diye. Ben hazır iki parça boyanıyorken bir de kapıyı da eklettim. Malum biliyorsunuz hiç boya takıntım vesairem yok. Yani çirkin halde boyasız arabayla gezeceğime pırıl pırıl yapıp uzun yıllar keyifle bineyim istedim. Arka kapının şurasına bir lokal mi denir artık, komple kapı herhalde boyandı. Ön kaput boyandı, ön tampon boyandı. Genel olarak bir eli yüzü tazelendi. Dışında başka ne yaptık derseniz arabanın üzerinde spor yay vardı. Ama maalesef benim istediğimden çok daha alçaktı. Zaten bu arabanın güzel bir opsiyonu M süspansiyonla Türkiye'ye gelmiş olması. Borusan kendi getirdiği otomobillerde hep M süspansiyonu run flat lastikle sattıkları için arabayı fazla sertleştirdiği için hep iptal etti şikayetler üzerine. Artık hepsi M süspansiyonsuz geliyordu. Bu araba özel ithalat, grey dediğimiz türden. Ama tüm hesapları, kitapları tutuyor. Borçları, harçları ödenmiş temiz bir araba. O anlamda sıkıntım yok. Ben de hazır M süspansiyon orijinalinde varken onlara geri dönmek istedim. Bu haliyle de bence gayet spor duruyor. Hatta arkası pek çok arabanın yay takılmış hali kadar hafif düşük. İnternette de biraz fotoğraflarla gezindim. Station'ların arkalarının böyle çok azıcık daha bir düşük olma gibi bir durum varmış. O yüzden şu haliyle hiçbir yay falan istemiyor. Hem orijinal hem de benim tam görsel olarak keyfimi verdi. Tabii Station Wagon Touring bir otomobili size detaylı tanıtırken en farklı bölümünü anlatmamak olmaz. O da malum büyük bir arka kapağı, yani alçak bir SUV araç gibi, Jeep araç gibi büyük bir arka kapağının olması. Enteresan bir detay, bilmeyenleriniz için göstereyim. İsterseniz komple bagajı açabiliyorsunuz gördüğünüz şekilde. Veya bu koca bir kapak, bunu indirip kaldırmak benim için iş oluyor derseniz, ki kimi zaman oluyor, sadece cam bölmesini ayrıca açabiliyorsunuz. Bu bence çok esprili bir olay. Çünkü yani bir ufak bir alışveriş yaptınız, bunu da böyle kocaman kaldırmak istemiyorsunuz veya arkanızdaki araba çok yaklaştı, bu kapak geri gelemeyecek gibi. Üstten bunu açıp şuradan da rayını yukarı kaldırıp aldıklarınızı direkt içine atabiliyorsunuz. Günlük koşturmacası olan insanlar için faydalı güzel bir dokunuş. Benim de sevdiğim bir detay. Böyle de bir arka giriş sistemi var. Egzoz ucu çok böyle hafif bozulmuştu, onu düzelttirdik. Onu da gelmişken size göstereyim. Bunun dışında arabanın içine geçmeden önce tabii şunu da bahsetmek isterim. Askar BMW her zaman olduğu gibi alır almaz arabanın Görünen tüm eksiklerini de bizim için yaptı. Yağları değişti, sıvıları değişti, birkaç tane kayışı iyi durumda değildi, motor kulakları çok kötüydü, çatlaktı, onlar yapıldı. Bunlar bizim artık hani çok uzun uzun anlatacağımız şeyler değil. Arabayı alınca uzun müddet binmek istiyorsanız huzurla minimum yapılması gereken şeylerdi. Yani ben bunları lüks olarak görmüyorum, elzem olarak görüyorum. Onlar yapıldı. Arabayı tabiri caizse yaşına göre sıfırladık. Ardından da bu bahsettiğim kozmetik geri dönüşleri yaptık. Yay söküldü, işte boyalar yapıldı falan. Genel olarak görsel olarak da şu anki bitmiş hali çok da içime siniyor. Ufak ufak da isterseniz içine geçelim, size opsiyonları falan anlatayım. Evet, ufaktan da aracın içine geçelim. Dışındayken o kadar anlattık şöyle dolu böyle dolu diye. <laughs> Bir de siz de yakından görün istedim. Az önce tarif ettiğim gibi M paket olayı içeride de devam ediyor. İçinde benden önce bu direksiyon Alcantara kaplanmıştı. Ben açıkçası orijinalini tercih ettiğim için onu da yine normale döndürdüm. M paketlerin şu yanda tutma bölümleri iki bölüm perfore delikli deri. Üst ve alt parçalarsa normal düz deri. Böyle ikili bir kombini var. Bekar Oto Döşeme, Ramazan Usta sağ olsun. Yine bunu bizim E36 M3 GT'mizi de yapan yer. Onu çok güzel geri kapladı. Tam orijinal istediğim gibi oldu. Bu trimlerde, bazı plastiklerde direksiyonun etrafında, el tutma yerinde, tuşların, cam açma düğmelerinin oralarda ve klima tuşlarında soyulmalar vardı. Bu son zamanlarda çok arabada olan bir şey. Buna da soft kaplama, soft boyama diye bir uygulama türedi. Sanayimiz her şeyi çözdüğü gibi bunu da çözmüş. Askar BMW'de de bunu uygulama için buraya götürdüler. Bana herkes soruyor nerede yaptırdın, nerede yaptırdın diye. Açıkçası yeri ben de bilmiyorum. Ben Askar'a verdim, onlar hallettiler. Ama sanırım Maslak Sanayi'de bilinen bir yer olsa gerek. Kendilerine Askar'a sorabilirsiniz. Bu eksiklerini yaptıktan sonra güzelce bir temizledik aracı. Derilerini matlaştırdık. Matlaştırmak için bizim Magic Eraser diye kullandığımız bir sünger var. Ben hep onu kullanıyorum. O yapıldı. Paspasları yoktu. Benim çok beğendiğim böyle ortasında halı parçası olan bir kauçuk paspası vardı E90'ların. Eski aracımda vardı. Onu sıfır artık üretilmediği için Ankara'da bir takipçimiz, aynı zamanda müşterimiz, biz sormamız üzerine Instagram'dan bende var dedi ve bize yolladı sağ olsun. Onları da koyduk. Gayet sıfırdan farksız bir haldeydiler. Araçta opsiyon olarak Navigasyon var. Herhalde en şık olaylardan biri ve çalışır bir halde navigasyon. USB bağlantısı var. Bluetooth telefon bağlantısı var. Otomatik klima, işte çok fonksiyonlu direksiyon. Bunları artık söylemiyorum, her arabada olan şeyler. Ama açıkçası böyle dolu bir araç olması bir de farklı tipiyle birleşince reddedemeyeceğim bir kombin çıktı ortaya. Ve belki arabanın ve station'ın en büyük opsiyon farkı olan panoramik cam tavan var. Bu hakikaten arabanın içinde bulunma hissini müthiş değiştiren bir şey. Çünkü yani bir 60-70 santimlik ufak bir sunroof yerine bütün tavan boyunca giden ve istenirse perdesiyle kapanan veya tam açılabilen ve yukarı kaldırma pozisyonunda da iki parçasıyla birden yukarı kalkan enteresan bir sistem. Hakikaten arabanın içini çok ferahlaştırıyor. Özellikle çocuğumla seyahat ettiğimde böyle çocuğun sıkıldığı durumda ay bak şu geçiyor bu geçiyor <laughs> diyerekten oyalıyorum. İşte bakınıyor ediyor, o da arabada fazla sıkılmıyor. Hem havadarlık hissi hem de ferahlık hem de opsiyon doluluğu anlamında güzel bir detay. Araçta bir de şey var. SOS sistemi var. Bunu henüz aktif ettirmedim ama bunu sanırım aktif edince Allah korusun kaza gibi acil durumlarda basıyorsunuz. Bir kapak açılıyor. Kapağın altında da SOS yazan bir tuş var. Bu tuşa basınca yardım ekipleri sizin bulunduğunuz alana geliyorlar teoride. Tabii bu gerçekten oluyor mu olabiliyor mu bilmiyorum. Allah da denetmez inşallah. Genel itibariyle onun dışında bildiğiniz E90 3 serisi içi, M paket içi. Bu bahsettiğim trimlerdeki o karbona benzer alüminyum efekt bu gördüğünüz. Başka aklıma gelen çok hani sıra dışı bu arabaya özgü bir şey yok. Ama açıkçası olmasına gerek de yok. Günlük otomobil için gayet gayet yeterli. Çok şükür nasip oldu, alabildik böyle güzel bir arabayı da. Garajımıza ekledik. İçinin detaylarını da size de ufaktan paylaşmak istedim.
Evet, bu sefer hani günlük araba şöyle, günlük araba böyle deyip durduk. Haliyle de ufaktan bir günlük halinde de nasıl yolda size göstereyim istedim. Beklediğiniz gibi dizel otomobil az yakıyor. Tatlı bir torku var turbo motorundan dolayı. Hepimizin sevmediği gır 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 motor sesi var. Şu an tabii teyp meyp hiçbir şey, her şeyi kapadım kayıt yaptığım için daha çok duyuluyor. Onun dışında zaten ismini de büyük ihtimalle gır gır koyacağım. Öyle <laughs> esprili bir şey düşündüm. Daha ama henüz vaftiz etmedik. Olur mu olmaz mı bilmiyoruz. Gır gır güzel. Bir ara orka düşündüm. Büyük balina gibi diye. Ama şimdilik gırgır diye benim de ağzıma dolandı. Negatif en büyük özelliklerinden biri, yanlarından biri herhalde malum hiçbirimizin sevmediği dizel sesi. Her ne kadar geçmişteki dizellere göre sessizleşmiş olsa da hala altımızda gır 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 diye öten bir motor var. O yüzden de adını gırgır koymaya uygun gördüm. <laughs> Hem maksatını gösteriyor hem de gırgır bir otomobil, esprili bir otomobil olduğunu düşündüm. Turbo motorun tabii şöyle bir güzel yanı var. Bildiğiniz gibi spor otomobillerde çok tercih ettiğim bir sistem değil. Atmosferik seviyorum. Ama günlük kullanımda dizel bir otomobilde de turbonun anlık torku, ufak dokunuşlarla seri hareketler yapabilmesi güzel, keyifli bir olay. O anlamda turbo dizel rahatlık sağlıyor. Sürüş hissiyatından bahsedersek az önce bahsettiğim M süspansiyonuna donanımlı gelmiş olması hakikaten hissedilir, fark edilebilir bir yol tutuşta iyilik var. Hatta arabayı ilk aldığımda üzerindeki spor yaylarla biraz sert ve yalpalama hissi vardı üst süratlerde. Şu an o da gitti orijinal yaylarıyla. M Spor süspansiyondan çok memnunum. Gayet konforlu bir otomobil. Hani tabii yani bir 15 jantlı, 16 jantlı küçük seri bir otomobil kadar belki yumuşacık değil ama tam bizim isteyeceğimiz kadar hafif toklukta, hafif konforda keyifli bir sürüşü var. Akıcı, zaten önceki E90'ımdan da buna hakimdim. Uzun yolda enteresan. Daha önce hiç station arabam olmamıştı, bu ilk. Uzun yolda yüksek süratte biraz arkada hafif gezme hissettim. Bu da herhalde station'a özgü bir durumdu ama gerçi ben bu uzun yolu yaptığımda spor yayları vardı. Belki o da bir negatif etkiydi. Belki bugün denesem o da olmayacak. Özetle günlük kullanımda son derece keyifli. Aradığımız her şeye sahip. Opsiyonlar anlamında, konfor anlamında, görsel hitap anlamında. Çok keyif alarak sürüyorum. İnşallah uzunca bir müddette kullanma gibi bir planım var. Bütün bu büyük bakımlarını bu sebeple yaptırdım. Neticede her <laughs> zaman dediğimiz gibi dışarı çıkıp sürmek için bütün bunlar. Genel olarak Gırgır'ımızın yeni Station E91 dizelimizin detaylı incelemesi bunlardan kapsıyor arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Sevgili Sinan arkadaşım otopark.com'da hep söylüyor, Station'ları sevin diye. Hakikaten de sevin. Çok tarz arabalar bence. Biz de bu yeni sevdaya bakalım bir başlangıç yapmış olduk. Keyifli güzel günlerde kullanmayı planlıyoruz. Düşünenler varsa Station işini de bir düşünün derim. Keyifli otomobiller. Ufak ufak toparlıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Farklı projelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.